Selam canlarım. Bugün birlikte bu kabanın kalıbını çıkartıyoruz. E, bu arada sesim biraz garip. Hatta biraz değil, bayağı bir garip. Çünkü grip oldum. Grip, nezle. Artık işte her ne diyor, ne deniyorsa dilimde sürçüyor. Yani her an hapşırabilirim, öksürebilirim, dilim sürçebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi kalıba geri dönelim. Şimdi ben bu e, kabanı ilk gördüğümde dedim ki çok kolay. Hemen çünkü gözümde nasıl işte ben bunu giysem nasıl olur falan filan diye direkt gözümde canlandı. Aslında bir tek kalıp da canlandı gözümde. Ee, işte çizdim. Sonrasında bir iki deneme videosu çektim. O yüzden kalıp bu şekilde çizildi. Ama gözden kaçırdığım bir şeyler varmış. Ee, burada çizdiğimle e, kabanın aklımdaki şeyi örtüşmedi. Sonrasında işte tekrardan dedim ben bunu uygulayayım. Uygulamazsam anlamayacağım, yapamayacağım. Neyse şimdi ben size uyguladığımı mı göstersem direkt bilemiyorum. Önce bir kalıp üzerinde anlatayım. Şimdi kabana baktığımda şöyle bir e, kapatma payı olduğunu görüyorum. Çıt çıt düğme ya da fermuar kullanılmış olabilir. Sonrasında bu kapatma yerinin şu e, katlanma yeri var ya, oraya baktığımda burada hiç dikiş falan görmüyorum ben. Tek dikişi e, arka ortada birleşme yerinde görüyorum. Siz de kapak fotoğrafına bakarsanız zaten oradan anlarsınız, görürsünüz. Sonrasında bunu geliyorum. Hemen şu kapatma payını dışarıya doğru şöyle çıkıp bir çiziyorum. Normal. Şu üst tarafı görmeyelim. Hatta onu sileyim ben. Şöyle. Şöyle bir. Hı. Tamam. Şey mi dikti? Neyse. Geldim. Kapatma payını hemen bir dışarıya çıktım. Daha sonrasında yaka içinde yakanın ne kadar geniş olmasını istiyorsam, şimdi bunu kapattığında, yani burada kapandığında böyle kenara kadar geliyor ya bu. O yüzden ben bu ee, şuradaki mesafe kadar mı desem, şuraya kadar filan işte yani, tamam mı? Şöyle diyelim. Bunu yukarıya çıkıyorum, tamam mı? Direkt bu kapatma payından yukarıya çıkıyorum. Fotoğrafa göre hareket ettiğimiz için. Sonra bunu gelip burayla böyle bir birleştiriyorum. Burası ön, tamam mı? Omuzla yakayı birleştirdim şöyle.
Sonra buraya arka yakayı da eklememiz lazım. İşte benim kafam zaten orada karıştı. Arka yakayı buna nasıl ekleyeceğiz diye düşündüm. Sonra gittim, denedim. İlk denediğimi göstereyim. İlk denediğim buydu galiba ya. Yok, bu değildi ama. Neyse, bu diyelim. Yere falan oluşmamış. Şimdi ilk denediğim böyle. Buna sonradan e, arka yakayı da eklemeye çalıştım. Yani aslında şuradan kesmiştim ama onu bulamadım şimdi. Neyse, bundan devam edelim. Ben bunu böyle katladım. Bunun böyle arkaya kıvrılması lazım ya. Orada bir olmadı. Yani bu önce aslında şöyle düzdü. Keseceğim ya. Heh. Tamam, ben bunu böyle katladım. E sonra buradan bir arka yaka çıkmam gerekiyor. Onun için gittim. Aynısının, onun aynısını çizdim. Üzerine ekleme yaptım. Tamam mı? Umarım nettir yani şeyde de. Ben çok kontrol edemiyorum şu an kamerayı çünkü. A- aynısının kopyasını aldım. Arka yaka için şöyle bir şey ekledim. Daha sonrasında bunu geldim böyle büktüm. Böyle arkaya doğru çevirdim ama bu da çok şurası geniş oldu gibi. Sonra geldim yine aynısını çizdim. İşte yakayı istediğim kadar buradan e, yukarıya doğru çıktım. Sonra arka yakayla ön yakanın e, yani şu yüksekliği bir çıktım. Daha sonra arka yakaya doğru da bunu bir uzattım. Arka yakanın ortasına kadar, yani ortasına gelecek payı da buraya eklemiş oldum. Sonra arka yakayı şöyle ince tuttum ve bunu ön yakayla çapraz şekilde birleştirdim ve ortaya işte bu çıktı. Bu şekilde. Yani kalıp üzerinde yaptığımızda da şimdi aslında bu doğru. Ona şöyle bir çaprazlık ekliyorum. Burası şimdi bizimki böyle düz ya. Şöyle. Bunu arkaya doğru. Şimdi bunu böyle yaptığımda yani şu kısmı yapıyoruz. Çiziyorum. Sonra arka yakanın payını giriyorum buraya. Şöyle çizdikten sonra. Ve bunu buradan böyle uzatıyorum. Şu şekilde. Ve Hazır olmuş oluyor kalıbımda. Sonra bundan iki tane kesip bir de arka beden kestiğimde ve bunun e, yan dikişlerini falan yaptık. Burayı da birleştirdik. Bunu gidiyoruz. Böyle ya. Direkt. Bu tarafta da bir tane olduğunu düşünelim ve bunun ortadan birleştiğini düşünüyoruz. Bunu gidiyoruz. Arka yakaya buradan oturtuyoruz. Sonra bunu kaldırdığımda, yani bunun kabanı artık diktik ya. Böyle kaldırdığımda, az önce de o yüzden biraz kafam karıştı. Dedim ben bu yakayı yukarıya kaldırıyorum ama bu burada kalıyor. Onu nasıl yapacağız? Sonra dedim ki Fatma Nur, o yaka içeriği bükülmüş ve dikilmiş oluyor. Yani görüntümüz yine bu şekilde olmuş oluyor. Sonra bunu ters çevirelim şöyle. İndirdiğimizde de işte böyle görünüyor. İşte bu kadar. Aslında kolay ama bir tık bir tık kafa karıştırdı bende. Bu şekilde belki de hasta olduğum için hemen ayamamışımdır mevzuya. Sonuç olarak kalıbımız böyle arkadaşlar. Anlamadığınız kısımları yine yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hem Instagram'da hem de YouTube'da zaten e, sayfamın, kanalımın ismi aynı. Moda Fatma Nur iki R ile. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.